Evet arkadaşlar, Bilal Bey kayısıyı sallamaya başladı. Yeni ürünlerimiz tek tek oluyor. Salatalıktan başladık, bakalım hayırlısıyla. Şurada bir kayısı dalımız var. Biraz onda kayısı var. Onu toplayalım diye indik bahçeye. Onu toplayacağız şimdi.
Yaptı bakalım. Ha burada var bak, burada var. Ha bu, burada var bak. Ha burada. Burada var iki tane. Ha burada. Burada var altı bak, burada var.
Arkadaşlar merhabalar.
Hmm.
<laughs> Yeni ürünlerimizden tek tük salatalıklarımız olmuş.
Ana ana. Ha, burada da var. Hmm. Yavaş yavaş burada da var. Şurada var. Şurada var.
Dede torun salatalık bakıyorlar var mı diye.
Var var.
Bilal Bey, ha, oğlum koparttı bir tane.
Şurada. İyi ye oğlum hadi. Ha. Ha. Orada da var. De.
Tek tük ürünlerimiz olmaya başladı. Bakın şükürler olsun. Bir, tabii minik minik alıyordum da böyle büyümemişti hiç. Büyüyenler de var. Torunuma kopartacağım şimdi.
Bak adam yıkamam diyor. Aferin. Niye atıyor tamam mı?
Yıkayacağım dedesi, yıkamadan yemiyor Alptuğ.
Yıkamam. Aferin senin. Annen öğretti sana. Al o zaman. Aferin lan sana. Annen mi öğretti?
Şurada birkaç kayısımız var. Onları toplayacağız. Gel paşam. Ezilmesin diye ben elde toplayalım diye düşünüyordum ama dal yüksek.
Büyük olmaz. Şey, aşağıdakiler yeşil zaten. Şuraları toplayayım da.
Yere döküldü.
Bunun çekirdeği de attı mı?
Evet evet tatlı.
O zaman şu yanı geçeyim de ben.
Çünkü güneşten zor görüyor olabilirsiniz. Var bayağı aralarında. Dikkat et, merdiven getirelim Bilal.
Şuradan, şuradan çıkayım da biraz. Şuradan. Heh.
Kova vereyim, kova getirdim.
Şuraları toplayayım o zaman düşmez. Bir kovaydı.
Semizotları, şu gördüğünüz yeşillikler hep semizotu. Getiriyorum Bilal, hemen kova getiriyorum. Nohutlarımı arkadaşlar bilmiyorum. Ne yiyorsa gece yiyor bunları. Büyütmediler, hepsini yediler gece. Soğanlarımı yediler böyle. Soğanla nohutu yiyor. Ne yediğini bilmiyorum.
Bir tane de burada var bakın. <laughs> Onu da gelsin kızım kopartsın da yesinler. Şurada da var ama o küçük daha. Aa, şurada da var. Bakın görüyorsunuz mu? Yaklaştırayım. Tamam geliyorum. Bilal Bey de beni bekliyor. <laughs> Dur Bilal. Biberleri de göstereyim arkadaşlara. Aa, tombul cin biberiymiş bu da. Bayağı büyümüş. Hiç görmemiştim, yeni görüyorum. Çok mutlu oldum bunları görünce böyle. Biberlerim de bakın tam böyle dolu, hani vurmandan sağlam kalanlarda böyle biberler olmaya başladı. Fasulyelerimizde daha şey yok, fasulye yok üstünde. Bakın bu da köy biberi. Domateslerimizi de görüyorum. Şurada tek tek. Bilal iki dakika bekle. Arkadaşlara domateslerimizi göstereceğim. Bakın bakın oluyorlar böyle. Bunlar dolu da sağlam kalanlar. Sağlam kalmayanlar daha olmadılar da. Tek tük sağlam kalanlar da oluyor işte üstünde. Şuradan geçelim. Şöyle. Küçük bir kovalarla topladık. Şurada bulaşık leğenimiz diyeyim öyle diyeyim. Bu kadar çıktı daldan. Kolay gelsin anneciğim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rüzgar durdurmuyor.
Aynen.
Anneyle oğlan da fındık kırıyorlar böyle. Alptuğ ne yapıyorsun oğlum? Çapa mı yapıyorsun? <laughs> Çok seviyor bunlardan oynamayı ama toprağa basmıyor Alptuğ. Buradaki fasulyeleri de çok suluyorum herhalde. Özen gösteriyorum. Ondan mı büyümüyorlar bilmiyorum ki. Bunlar böyle bir hasta gibiler, büyümüyorlar.
Anneciğim onlar marul. Onların üstüne öyle dökersen büyümezler.
Ama böyle yapmamız gerek.
Hayır anne. Boş yerleri yap. Dolu yerleri yapma.
Bilal Bey'in yanına doğru gidelim. <laughs> Tamam anneciğim gel. Yeter anneciğim, marullarımızı kestin. Şurada birkaç marul var. Alptuğ kesenden onları kesecek.
Şuraya da sermiştim. Var mı Bilal daldan? Öyle birkaç tane kalanlar var, onu topluyor Bilal. <laughs> Çok rüzgar esiyor. Sesi de duyuyorsunuzdur. Bayağı rüzgarlı bura.
Kolay gelsin Elmas Hanım.
Sağ ol Bilal. Alptuğ bunları perişan etti buraları. <laughs> Oynuyor buraları. Şu fasulyemizi iyiye bir dolduralım da. Niye büyümüyorsa ben bunu anlamadım. Bayağı da su veriyorum. Su ondan az. Ben şu şey büyümeyenler bunları bunu anlamadım. Burayı da bir temizlesek diyorum şöyle. Tırmıklasak oturalım.
Olur olur tamam.
Aha. Şunlar büyüsünler de. Sel bastı ya bu marulu büyütmüyor. Sel basan yerde olmuyormuş.
Oraya sel mi bastı?
Tabii burayı sel bastı ya.
Doldu mu bura?
Marullar çıktı ama büyümüyor.
Ha, yani içine su mu doldu, sel şurayı mı doldu?
Yukarıdan geldi buralara da sel doldu ya.
Oraya doldu yani.
Tabii tabii.
Belli zaten. Milli duruyor baksana hanım.
Milleti kaç gündür şey yapıyorum böyle diplerini yumuşatıyorum ki büyüsünler diye ama büyümüyorlar. Sarmaşıklar çiçek açtı. Bunların hepsini toplayıp götürelim çöpe. Ondan da bir şey olacak diye korkuyorum keserler.
Şunu.
Şu köşeye koyayım da.
Şunu bir almış. Kızlar bir dakika durun kızlar. Kızlar, hanımefendiler.
Gidiyorlar Bilal. Kayısı verecektik ama duymadılar.
Çok, çok yerden topladılar da onun için yani oradan topluyorlar da.
Daldan verecektik de duymadılar.
Duymadılar.